Merhaba, Doçent Doktor Özgür Kan ben. Koru Hastanesi'nde kadın hastalıkları, doğum ve tüp bebek uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün de aslında size bize başvuruların çok büyük bir kısmını oluşturan tüp bebek endikasyonlarından, yani daha doğrusu bir çifte neden tüp bebek tedavisi başladığımızdan bahsetmek istiyorum. Temelde tüp bebek tedavisi üreme sağlığı teknolojileri arasında en büyük başarı oranı sunabildiğimiz, işin içerisindeki en ciddi teknoloji olan ve bu sebeple de birçok aileyi istediği habere ulaştırabildiğimiz bir tedavi yöntemi. Aslında beklenildiğinin aksine oldukça kolay olan bu tedavide belli başlı ilaçların kullanılmasıyla yumurtalıklarınızda gelişebilecek olan yumurta hücrelerini büyütüyoruz. Takiben kontrollü bir şekilde anestezi altında bu yumurta hücrelerini sizden alıp eşinizin spermiyle birleştirerek embriyo haline getiriyoruz ve daha sonrasında daha da kolay bir işlem olan embriyo transferiyle de bu hazırladığımız embriyoları rahim içerisine nakledebiliyoruz. Temel endikasyonlarımız sayıldığında aslında kadınlarda yumurtalık rezervinin azaldığını gösteren tetkikler ya da ultrason sonuçları, erkeklerdeki sperm faktör değerlendirilmesi için verilen iki üç günlük bir cinsel perhiz sonra spermiyogram incelendiğinde hareketle ilgili, yoğunlukla ilgili ya da normal morfolojisi, yani daha doğrusu şekil bozuklukları ile ilgili bir değerlendirmede sorun saptanılan olgularda, aynı şekilde tüplerin tıkalı olduğu rahim filmiyle ya da bir ameliyat görüntülemesiyle belirlenmiş olgularda, iki yılı aşkın süreyle gebe kalamadığı görülmüş hastalarda yine tüp bebek tedavisinden faydalanabiliyoruz. Buradaki en önemli nokta belki de özellikle çok ileri bir anne yaşına gitmeden bu tarz bir sorun olduğunda bir jinekoloji, hatta bir üreme sağlığı uzmanının önerilerini almak ve buna bağlı olarak da bu tarz bir tedaviye başlamadan gecikmemek belki de altın standart ve en doğru yaklaşım olacaktır. Sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.